Orada bir eleştiri geldi. Hak arayan öğretmenlere çapulcu yorum.
Bırakın artık bu boykotu moykotu filan, nedir bunlar? Siz eğitim, öğretim mimarı mısınız? Yoksa sokaklarda, caddelerde çapulcu olarak dolaşanlar mısınız?
Erdoğan, öğretmenlere çapulcu mu dedin sen? Öğretmenler hemen birleşin, hemen bu sınava girerseniz iflah olmazsınız.
Dün Suç İşleri Bakanı hakkını arayan öğretmene terörist diyebilmişti. Bugün de Cumhurbaşkanı çapulcu dedi ya.
İsmini atama listesinde gözyaşlarıyla arayan, heyecandan tir tir titreyen genç öğretmenlerin karşısında kurdu cümleleri Cumhurbaşkanı Erdoğan. Çapulcu ifadesiyle sosyal ve özlük hakları için eylem yapan, kariyer sınavına karşı çıkan öğretmenleri hedef aldı.
Çapulcu ne demek? Hakkını arayan öğretmene çapulcu demek nobranlıktır.
Bize yavrularımızla haşır neşir olacak öğretmenler lazım. Böyle caddelerde, sokaklarda dolaşanlar değil.
Dövüyorlar yahu sizi. Geldikleri seviye bu. Alın bunu seviyesi. Bunlar size hiçbir şey vermez. Sınava girmeyin. Bay Kemal bu sorunu çözecek. Az kaldı. Sabır.
Hiçbir projeleri olmayanların yaptığı boykot çağrısı öğretmenlerimizi siyasi malzeme olarak kullanmayı amaçlayan tamamen art niyetli bir girişimdir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerine C H P lideri Kılıçdaroğlu sosyal medyadan yanıt verirken, öğretmenleri bir kez daha kariyer sınavını boykota çağırırken, uzmanlık sınavla olmaz diyerek öğretmenlik meslek kanununa karşı çıkan Eğitim İş Sendikası'ndan da Erdoğan'a tepki var.
Bugün açlık sınırına yakın bir ücrete mahkum edilen öğretmenlere çapulcu tarifini kullanmak gerçekten bir cumhurbaşkanına yakışmıyor. Bu sürecin devamında eğer ki öğretmenin mesleki itibarını adeta küçülten bu meslek kanunu yeniden revize edilmezse okullarımızda, iş yerlerimizde iş bırakmaya devam edeceğiz.
on iki Eylül'de sizleri inşallah okullarınızda bekliyoruz. Onlar sarıldı birbirine bak. Maşallah.
Yeni eğitim öğretim yılında göreve başlayacak yirmi bin öğretmenin ataması Beştepe'de yapılırken iki gün önce düşük maaşlarını dile getirmek için eylem yapmak isteyen, hak arayan özel okul öğretmenleri polisin sert müdahalesine maruz kalmıştı.
Efendim şimdi mesajlarımız var tam da konuyla ilgili. Öğretmenler zaten niye önlerine yeni sınavlar çıkarıldığı konusunda görüyorsunuz hak arayışındalar. Maaşları konusunda da öyle. Özlük hakları konusunda da öyle. Sözleşmeli öğretmenler, onlar mevsimlik öğretmen gibi. Öğretmenlik başka bir şey. Ya bunlara kimse kulak vermiyor. İnanamıyorum yani.